Kanalımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugün sizlere en favori kurabiye tariflerimden olan meşhur Rum kurabiyesi tarifiyle geldim. Bu kurabiyeyi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla yapıp deneyebilirsiniz. Gerçekten lezzetiyle ve ağızda dağılan kıvamıyla şahane bir kurabiye tarifi. Buyurun hiç vakit kaybetmeden tarifin detaylarına geçelim. Uygun bir tavaya 3 su bardağı unu alalım. Un için kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Tavayı ocağa alıyorum ve kısık ateşte yaklaşık 10-15 dakika sürekli karıştırarak unu kavuruyorum. Karıştırmayı bırakmayalım lütfen. Unumuzu yakmadan kavurmamız gerekiyor arkadaşlar. Karıştırmayı bu yüzden ihmal etmeyelim. Kurabiyeye asıl lezzetini veren bu unu kavurma işlemidir. Efi badem kurabiyesi olarak da bilinen bu kurabiyeyi sizler de evlerinizde gönül rahatlığıyla yapıp deneyebilirsiniz. Eminim sizlerin de favori kurabiye tariflerinizden olacak. Evet, unun rengi çok fazla dönmedi gördüğünüz gibi. 10-15 dakika kavurdum. Şimdi topaklanmaların gitmesi için unu bir süzgeç yardımıyla eleyeceğim. Kullanmış olduğum malzemelerin tamamını açıklamalar kısmına detaylı bir şekilde ekliyorum. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Evet, unun tamamını yoğurma kabına eledikten sonra bir 10-15 dakika bekleterek unun tamamen soğumasını sağlayalım. Daha çabuk olsun isterseniz buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Evet, soğuyan unun üzerine 250 gram oda ısısında yumuşamış tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu ilave ettikten sonra hamuru yoğurmaya başlıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi hiç kesmeden hızlandırarak hamuru yoğurma aşamasını sizlere detaylıca göstereceğim. Tam kıvamında bir tarif arkadaşlar. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 ml, çay bardağı ölçüsü ise 100 ml. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurumuzun kıvamı bu şekilde. İlk etapta biraz dağılıyor gibi görünebilir size ama elinizle sıktığınızda gayet rahat toplanan bir hamur. İçerisine bir çay bardağı iri iri kıymış olduğum bademi ekliyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Bu kurabiyeden tepsilerce yaparak buzdolabınıza ya da buzluğunuza kaldırın. Dilediğinizde çıkartarak afiyetle tüketin arkadaşlar. Gerçekten şahane bir kurabiye tarifi. Yapıp denediğinizde bana hak vereceksiniz. O kadar lezzetli ki kaç tane yediğinizi sayamayacağınız bir kurabiye tarifi. Evet, hamurum hazır. Ben kurabiyelerimden minik minik olacak şekilde porsiyonlayacağım. Lokmalık olarak pişireceğim.
Cevizden biraz daha küçük parçalar alarak elimle görmüş olduğunuz gibi yuvarlıyorum. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde kurabiyelerimi diziyorum. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 15 dakika kurabiyelerimizi pişirelim. Evet, kurabiyelerimiz piştiler. Kokusu gerçekten muhteşem. Bu kurabiyenin lezzetine de kefilim. Mutlaka ve mutlaka yapıp deneyin arkadaşlar. Evet, kurabiyelerimiz henüz sıcakken uygun bir tabağa 1 su bardağı pudra şekerini alıyorum ve kurabiyelerimiz sıcakken her yerini pudra şekeriyle kaplıyorum. Bu işlemi lütfen kurabiyeleriniz sıcakken yapın. Soğuduğunda pudra şekeri kurabiyeye yapışmayacaktır. Evet, kurabiyelerimi pudra şekerine buladıktan sonra servis tabağına alıyorum ve sizler için sunum aşamasına geçiyorum. Hemen sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır kıvamını da göstererek bu videomu sonlandırıyorum. Buraya kadar izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Kanalımda birbirinden farklı, birbirinden lezzetli kurabiye tarifleri bulabilirsiniz. Güzel tariflerde buluşabilmek dileğiyle inşallah. Afiyetle kalın, hoşça kalın.